Allah Allah!
Genel sıralamada 3.
Allah Allah!
haftanın genel sıralaması yer alıyor.
Kaldır! Chat kaldır!
Regnum Carya Bra değerli izleyenler.
Hashtag 1! Ulan nereden geldik be?
Virtus 2012 diyorum.
Nereden geldik be?
2012 var. Wildcats Next Rüya 156 puanda.
Kapanmaz dediler. Kapanır dedik.
S2G nerelerden nerelere geldi?
Gelemezsiniz dediler, geldik.
Bu hafta gerçekten güzel bir performans ortaya koydu.
Tek bir!
Daha iyisi olabilir mi? Elbette olabilir. Onlar da kendilerince emek veriyorlar.
Hashtag 1!
Burada ikinci sayfada bir görüyoruz.
Allahu Ekber!
Siz dediniz ki finallerde daha farklı olacak, daha güzel olacak, daha kendilerini gösterecek.
Bu hafta bir Türk takımı birinci bitirecek. O da biz olacağız.
Size inanıyorum arkadaşlar. Genel sıralamanın alt sıralarındaki takımları da şimdi göreceğiz. Evet, Food Chaos.
Team Spirit'ler, Navi'ler konuşulur. Mezarınızda RCB gelir. Amına kodumun topları.
İşte lig sıralama puanı şu anda 77 <coughs> Virtus Pro, Navi, Wildcats Next Rüya ve Fireflux ilk 5'i oluşturuyor.
Geliyoruz.
Regnum Carya Bra 6, Twisted Minds 7, Team Spirit 8, Brute Force 9, Nigma 10, Zeus 11, S2G 12, Power, Heroic, Team Falcons ve Trovo şeklinde devam ediyor.
Geliyoruz. Let's go, let's go, let's go, let's go.
Çok iyi.
Mestan 22 lira 15M Lox'un sol taşağı etmez demiş.
Lig sıralama puanı da böyleydi değerli izleyenler.
Daha
Food
Katılıyorum.
Black Vibes, Guild ve Food Chaos'u da en
Chaos'u
Katılıyorum abi.
aşağılarda.
en alt
Yani bu sene iki Türkiye şampiyonu olduk. Gerçekten PMW'ye de gitmek isterdik ama gitsek de başarılı olamayacağımızı düşünüyordum. Şu anda bu takım PMGC kazanabilir abi. Şu an bu takımda öyle bir özgüven var ki her ligde, her lobide bu takım top 3 oynar, top 5 oynar. Koçumuz Celtic'te de, Celtic demişim. Apokalips.
Galibiyetin sahibinin koçu var. En son muhabbetiniz yarım kalmıştı.
Hadi bakalım.
O yüzden seni çağırtmak istedim ki muhabbetin geri kalanı da tamamlansın diye.
Meftan en son bağış atmıştı. Like 5000 olmuş.
Coşuyorsunuz kardeşim, ne yapıyorsun? Ne yedirdin?
Çok teşekkür ederim.
Ne içirdin bu takıma? Ne yaptın da son haftalarda böyle uçmaya başladı?
Hocam Celtic'in gelişi de çok güzel etkiledi takımı.
Liderliğiniz de hayırlı olsun bu arada.
Teşekkür ederim. Umarım haftayı lider kapatırız. Açıkçası bizim bir 21 puan çektiğimiz ikinci gün biz bir konuşma, yani üçüncü günden kastım, bir konuşma yaptık. Neye dikkat etmemiz gerekiyordu, nerede eksik var, nerede hata var ya da ne tarafta hata yapıyorsak onu düzeltmek için bir konuşma yaptık kendi aramızda. Ben bunun etkisini görüyorum şu an izlediğim kadarıyla hem koç olarak hem izleyici şekilde olarak.
Abi bence Regnum Carya Otel'inin girişine Loxy'nin heykelini yaptıralım.
Zaten biz buyuz. Hani bunu Yıldızlar Ligi'nde de yapmıştık böyle şovlar.
<laughs> Ne diyorsunuz?
Biz böyle şovlar yapmayı seviyoruz.
Bence olabilir. Alex gibi şu anda çünkü.
Umarım finalde de yaparız. Dediğim gibi benim için en önemli kısım stabil olmamız.
<coughs>
Bu. Genel durum bu.
Oğlum bu statikler ne?
Peki sence durum ne kadar, hani şu anda %100'ünde mi takım?
147 skor ne amına koyayım?
Yani yüzde kaçında şu an performans olarak memnuniyetin ne kadar durumda?
Son bugün de dahilinde son 2 gündür %100'ünde, işte sadece bugün ikinci maçı bir Arda tek kalmıştı. O maçta bence eğer oyunumuzu oynayabilmiş, yani uçak güzel geçmiş olsaydı ben o maçta iyi bir sonuç elde edeceğimizi düşünüyordum.
Yani tebrik ediyorum gerçekten. Yani senin zaten çalışmalarının birçoğuna daha evvelden hani şahit olmuştum, biliyordum, duyuyordum. Çok
Bu arada Deniz'in şöyle bir mevzusu var. Bra Espor'un ilk koçu. Biz Deniz'le anlaştık. Sonra o Steam PUBG'den bir teklif aldı. Çok para verdiler amına koyayım. Gitti. <clears throat> Benden önce de Regnum'un eski koçuymuş. Yani aslında hem Bra Espor'un hem Regnum Carya'nın eski koçuydu. Biz anlaşırken. Celtic aslında bizim koç olarak yeterli gördüğümüz bir koçtu. Ama Deniz de boşa çıkmıştı. Değerlendirmek istedik. Çünkü Deniz ondan önceki sene Avrupa'da en iyi koç seçildi. Steam PUBG'de.